Merhabalar sevgili Aslan Burcu arkadaşlarım, hepiniz kanalıma hoş geldiniz diyorum. Bugün Ocak ayına özel sizlerin niyetine bir kurşun dökeceğim, kurşunuza bakacağım. İnşallah bu bakım hepinize öncelikle şifa olur ve hani Ocak ayında hangi enerjiler sizleri bekliyor bunlara da bir bakmış oluruz. Eğer ki niyetleriniz varsa onları şöyle sesli bir şekilde tekrardan dile getirmeyi, enerjisini tekrardan aktive etmeyi unutmayın. Şimdiden abone olan, beğeni yapan, yorum yapan herkese, güzel yorum yapan herkese çok çok teşekkür ediyorum. Hepinize şifa olsun. Aslan burçlarının niyeti. Ay bismillahirrahmanirrahim. Nasıl şey oldu? Siz tabii çok fazla etrafı göremiyorsunuz ama yani tahmin edebiliyorsunuzdur, felaket patladı sevgili arkadaşlar. Şunu bırakıp hemen geliyorum. Arkadaşlarım neredeyse çatlayacakmışsınız. Yani tabii ki e, normal suyla e, sıcak karıştığı zaman evet bir şekil alma, patlama bunlar bekleniyor. Ama sizin niyetinizde böyle bir patlama gerçekleşti. Bakın diğer burçlarda bu kadar böyle bir şey olmadı. İşte bu bakımın asıl amacı bu. Size bir şey olacağına ya da sizin niyetinizde böyle bir sıkıntı olup bir patlama olacağına bırakın mal patlasın. Yani cana geleceğine mala gelsin. Aslında bunun temel amacı bu. Ee, ve hani niyetimiz bu şekilde en azından. Bakın arkadaşlar artık Ocak ayıyla beraber bu patlamayı, bu sıkıntılı olayı siz geride bırakıyorsunuz. İşte bir şey olacaksa işte bu kurşun olsun, işte ne bileyim şuna olsun, şuna olsun. Yani inşallah arkadaşlar bu bakım hepinize şifa olsun diyorum. Ve ben hani direkt söyleyeyim. Bakın hatta söylememe gerek yok. Şuradaki çürümeyi görüyor musunuz? Şuradaki çürümeyi görüyor musunuz? Bakın buralar ne kadar normalken şuradaki şeye bakın. Bu şu demek arkadaşlar. Siz bazı konularda içten dıştan bazı bitişler yaşamışsınız. Belki aşk hayatınızdaki insan sizi mahvetti, hayatınızı mahvetti. Eğitim hayatınız iyice güme gidiyor. İş hayatı bayağı sıkıntılarla e, dolu ve baş edemediğiniz şeyler var. Belki sağlık, belki mahkemeleriniz ya da başka bir olayınız var. Ve hani artık baş edilemeyecek bir seviyeye gelmiş olaylarınız varsa bakın artık hayatınızdan siz bunu atmışsınız demek. Şimdi farkındaysanız arkadaşlar çok fazla şey gibi böyle e, hani buzlarda şey olur ya, böyle sarkıtlar iğne iğne olur. Aynı onun gibi görüntüler var. Ay çok şey olmuş ya arkadaşlar. Bayağı siz sıkıntı içerisindesiniz. Yani neresine bakın ellesem elimde kalacak. Şu çıkan iğnelere bari çıkaralım da. Ya bayağı bayağı şu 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 gördükleriniz. Ee, onun haricinde temin gösterdiğim yerde yani kılıçlar çekilmiş bir haldeydi. Bayağı düşmanınız var sizin. Şimdi Sakin. Şuradan başlayalım. Bu E harfi kim? Hadi bakalım. Kim bu E harfli? Ki siz arkadaşlar üç kişisiniz. Şurada da bir tane F harfi var. Siz arkadaşlar bu üç kişilik bir grupta siz birisiniz. Demek ki karşınızda iki kişi var. Anne baba olabilir. Diğer iki kardeşiniz olabilir. Biri eşinizdir, biri çocuğunuzdur. Ömrünüzü adamışsınızdır. Veyahut da iki arkadaştır ya da iki tane olaydır, durumdur. Ya hayatınızı vermişsiniz. Çok zamanınızı, paranızı, her şeyinizi harcamışsınız. Ve iyilik yaptığınızı zannederken aslında bir kuyu kazmışsınız ve bu kuyu ya da sizi iyilik kuyunuza sizi kendiniz atmışlar. Çünkü F harfi siz iyilik yapmışsınız ama karşılığında arkadaşlar nankörlük gördüğünüzü ifade ediyor. Ve e, ben size bu nankörlük yapılan kısmı, ay batıyor da. Yani tamamen sizin niyetinize, sizin izninizin olacağını düşünerek söylüyorum. Bu kişilerin tamamını olmasa da şimdi evladınızdır bir şey diyemeyeceğim. Ama en azından hareketlerini ve davranışlarını buradan tamamen niyet adı altında çıkartıp atıyorum. En azından hareketlerini düzelsinler diye ve bu E harfleri e, kişilerin ad soyadlarında baskın görünüyor. Onun haricinde arkadaşlar tabii ki her tarafı kötü olacak değil. Dediğim gibi biraz kılıçlar çekilmiş olabilir. Genellikle de bir aslan burcuna birisi e, kılıcını çekiyorsa, böyle dişlerini tövbe yarabbim köpek gibi gösteriyorsa mutlaka bir şey başarmışsınızdır. Mutlaka birisinin e, yarasının olduğu yerde sizin mü- müthiş bir başarınız vardır. Onun aşk hayatı kötüdür, sizin aşk hayatınız iyidir. Sizi e, arkadaşım işte şöyle insan, Aslan burcu ben başaramadım ama sen çok güzel işler yaptın, aferin, tebrik ederim seni demek yerine hasetlenen insanlar olduğunu söylüyor. Sizin başarınız olsa ne kadar güzel, ben memnun olurum. Yani bir tanıdığımın bir başarısı olsa. Ama demek ki arkadaşlar hasetlenen insanlar çok fazla. Sizin çoluğunuz, çocuğunuz, şimdi bilemiyorum etrafınızda kimler var. Belki bir ameliyat var. Belki güzelleşmek, daha yakışıklı olmak adına bir şeyler yaptıracaksınız. Ve bu sevgili arkadaşlarım, evet kıskanılıyorsunuz. Demek ki başarılarınız var. Başarı dediğim kısımlara gelelim. Şimdi arkadaşlar bakın buradasınız. Ee, ve çok baş, çok böyle başlarda cılız başlamış bir şeyiniz var. Belki çok böyle hmm, hafif bir ilişki, yani flört gibi hafif dediğim o, çok böyle ciddiyete varmamış bir ilişki ciddileşebilir. Çok böyle ya ben öylesine hani zaman geçsin diye işe girdim dediğiniz yerde bir yükseliş ya da evet ben çalışabiliyorum. Parayı da seviyorum. Tamam, ben daha farklı yerlerde çalışabilirim. Daha fazla bir eğitim olaylarım, kariyer, bir dil, iki dil biliyorum. Üçüncüyü, dördüncüyü de yanına katabilirim. Bir çocuğum var, ikinciyi de yanına katabilirim. Gibi gibi. Yani daha fazlasını yapma. Belki yakın zamanda ev aldınız, ev borcunuz vardı, bunu bitiriyorsunuz. Belki annenin malı mülkü var. E bir tane de siz yanına koyacaksınız. Ee, ya da bir ikinci meslek ediniyorsunuz, bir şeyler yapıyorsunuz. Daha yeni bir yerlere gitmişsiniz. Bir de şimdi gideceksiniz belki de. Yani bunlar dediğim gibi birilerine şey yapıyor. Dediğim gibi özellikle böyle zayıf başlamış olan ya da çok böyle hafif hafif başladığınız şeylerde bakın görüyor musunuz? İki tane sağlam şey ediniyorsunuz.
Hafif dediğim gibi flört olarak başladığınız ilişkiler ciddiyete dönebilir. Öylesine çalışmaya girdiğiniz yerlerden siz yükselme e, elde edebilirsiniz. Yani bir şeyler ciddileşebilir diyorum ya, çok sağlam iki tane büyük herkes tarafından görülebilecek. Yani şurada kişi benim e, beş on metre ötemde olsun, ben ona böyle yapsam bu iki çıkıntıyı görür. Yani uzakta da olsa, uzak bir memlekette de olsa görüşmeseniz de birileri sizin hayatınızdaki başarıları fazla fazla görebilir, e, konuşulabilirsiniz. Bu yüzden de arkadaşlar bakın biraz nazar, biraz değil evet bayağı e, nazar göz olmuş görünüyorsunuz. Harika bir kalbiniz var. Gerçekten çok güzel. Yani ben bu kalbi herkesin gördüğünü düşünüyorum. En başta arkadaşlar tabii ki aşk hayatını anlatıyor. Aşk hayatında genel bir yükselişi, yani iyi, hoş, işte sizin aşk hayatınız için ne gerekiyorsa bunların en mükemmel şekilde olmasını ifade ediyor. İster barışırsınız. Hayır benim aşk hayatım çok kötü ve ben boşanmak istiyorum ve bana bunun iyi geleceğini düşünüyorum diyorsanız evet o şekilde bir gündemde olabilir. Kendinize göre alın lütfen bu kısmı. Onun haricinde kalp sadece aşk hayatını değil, sizin gönlünüzden, kalbinizden geçen şeyleri de anlatıyor. Ve şunu söylüyor. Bak senin kalbin bu burada yukarıya çıkmış. Yani buradaki karmaşanın arasında değilsin. Yani gönlünden iş, eğitim, kariyer, para, aşk artık ne geçiyorsa, nereye gitmek istiyorsan bu bayağı ayyukaya çıkmış, tepelere çıkmış. Yani bir şey yaparken korkmuyorsun. Ben eğitimde şöyle yapacağım, ben paramla böyle yapacağım, ben bunu edeceğim. Yani hiçbir korkunuz yok. Artı çok gurur duyarak bir şeyler yapabilirsiniz. Kimseden bir çekinceniz de olmadan yani bu başarıyı elde ediyorsunuz diyebilirim. Bir de siz bir şeyi bu kadar ortaya çıkarıyorsanız, söylüyorsanız, başladıysanız eğer ki hakkında bahsetmeye, demek ki arkadaşlar siz gerçekten karar vermişsiniz ve yapacaksınız, gideceksiniz, gideceksiniz, edeceksiniz. Yani boşu boşuna bir şeyi söylemezsiniz ve e, genellikle de aldığınız kararları az çok uygularsınız. Tabii ki dışarıdan bir müdahale, sıkıntılı bir müdahale olmadığı sürece. Ve e, açıkçası hem yukarıda hem de duyuluyor mu ses? Oldukça sağlam. Yani pek de yıkılacak bir yere benzemiyor. Artı burada bir kuşunuz var. Gagası zaten gözüküyor. Buradaki olayla alakalı dediğim gibi iki tane çok güzel başarınız var. Çok da sağlam gözüküyorlar. Bununla ilgili hem uzaktan hem devletten hem aşk hayatından hem de şans talih konularında çok güzel haberler alabilirsiniz. Burada da arkadaşlar bir tane telefonunuz var, açık duruyor. Bunun iki anlamı var. Birincisi evet yine güzel haberler alabilirsiniz ama biraz daha telefon aracı, işte WhatsApp olur, normal arama olur, S M S olur, bir bilgi gelir, o şekilde olabilir. Ama mesela buradaki hem kağıt açısından hem böyle internet sitelerinde e, görebilirsiniz, mail olarak alabilirsiniz, bir açıklanma olabilir. Evet oralardan güzel sonuçlar alabilirsiniz. Mesela bu biraz daha bunun gibi bir olay. Bir de böyle açık telefon olması arkadaşlar bir çekim alanı oluşturduğunuz, ay yarattınız diyecektim aşağı.
Çekim alanı oluşturduğunuzu ve mesela son zamanlarda ne konuşuyorsunuz? İş, para, aşk, işte yeni yılda şunu bekliyorum. Yani bu sene işte şöyle yoğun bir gündemim var. İşte çoluk var, çocuk var, şu var, bu var. Yani bunları o kadar konuşmuşsunuz ki hani hayatınıza çekmişsiniz denir ya, bir şeyi kırk kere söylersen olurmuş diyerekten. Artık söyleye söyleye hayatınıza böyle çektiğiniz bir şeyler var ve bu da sizin için bir başarı alanı olarak gözüküyor sevgili arkadaşlar. Bu buradan çıkıyor mu? Bir kısmı çıktı. Yalnız bayağı dikeniniz var. Yani hani elli kere söylemek istemiyorum ama dikeniniz var. Bunlar arkadaşlar tabii ki ne demek? Birileri düşman ve sizin canınızı acıtmak istiyorlar. Yani ben canını acıtmak istemediğim insana dikenleri temizlenmiş gül hediye ederim. Bu gülleri ve sapını kendine almış. Al sana da gülün dikenleri diyor. Ben böyle insan sever miyim ya? Yani belli bariz kötü bir insansın sen. Bana diken uzatıyorsun. Bu şekildeki Ee, insanlar biraz etrafınızda fazla ne yapacağım diyeceksiniz ya temizleyeceksiniz ya da yanlarında bir şeyler konuşmayacaksınız. Kötü olduğunu bildiğiniz insanlarla mesela bazen görüyorum bazı insan kötü sevmiyorum, nefret ediyorum o kadından, o adamdan. E niye görüşüyorsun? E işte öylesine görüşüyoruz. E öylesine görüşürsen o da seninle öylesine gözünü koyar ve o kadar kötüdür ki gözleri seni yakar yani. O yüzden böyle sevmediğiniz insanlarla mümkün mertebe görüşmeyin ya da sevdiklerinizi güvenmediğiniz insanlar, işte arkadaşına hiç güvenmiyorum, hiç bana güven vermiyor diyorsanız mümkünse görüştürtmeyin. E, çünkü hissediyorsanız vardır bir bildiğiniz diyorum. Bir de sevgili arkadaşlar e, bayağı şeyleriniz var. Sizin de çukurlarınız var. Genel olarak burçlarda bir şeylerin hep böyle eksikliği yaşanıyor ve bu sene tamamlanılacağına dair bir inanç var. Ee, ve sizde de aynı şekilde. Yani geçen sene yapamadım, önceki, ondan önceki sene yapamadım. Ee, çünkü şundan, çünkü bundan ama bu sene bahane yok ve ben bunu yapacağım. Geçen sene evlenecektim, evlenemedim. Bu sene evleneceğim. Geçen sene işte okul olmadı, şu olmadı, bu olmadı, istediğim gibi gitmedi. Ama bu sene olacak, inanıyorum. İşte yeni şans, yeni değişen şeyler gelebilir karşınıza ve bunlara olan bir inancınız var. Biraz da değişim yaşayabilirsiniz. Karşılıklı olarak hani konuştuğunuz bakın birisi var. Sanki böyle birinizin eli bu, birinizin eli bu. Hatta bakın sizin eliniz biraz daha kalp gibi duruyor. Ve ortada bir şey var. Bakıyorum hani şey mi böyle hani hmm, sağlam değil mi diye ama gayet sağlam. Ve arkadaşlar boğaz çakranızın orada bir çıkıntı var. Şöyle söyleyeyim. İşe mi alınacaksınız? İş görüşmeniz mi var? Burada bir tık bir yalanınız olabilir. Çok büyük bir değil. Yani normalde grup çalışmasını hiç sevmiyorsunuzdur. Esnek çalışma saatlerine uygun değilsinizdir. Ama olur evet dersiniz gibi. Normalde insanları sevmiyorsunuzdur ama aa ben insanlara bayılırım.
diyebilirsiniz. Grup çalışmasına yatkın değilsinizdir. Bireysel daha rahat, daha keyiflisinizdir. Ama yok yok hayır, hayır başkalarıyla çalışabilirim evet e, diyecek bir durumda olabilirsiniz. Lider pozisyonunda olmanız gerekirken size belki daha farklı bir şey söylenebilir. Ee, yok sorun değil ben e, hani herkesle çalışırım diyebilirsiniz. Ama normalde çalışamazsınız mesela. Biraz böyle bir olayınız olabilir. Onun haricinde belki partnerinin ailesiyle tanışacaksınız. Belki çocuğunuza bir şey söyleyeceksiniz. Haliyle biraz burada hani yalanın evet rengi olmaz ama e, belki hiç planınızda çocuk yoktur. Çocuk yapacak mısınız diye sorduğunda inşallah Allah nasip ederse diyorsunuzdur. Yani hiç aklınızda yoktur. Sırf mesela o anı geçiştirmek için öyle bir şeyler söyleyebilirsiniz. Bu da sizin boğaz çakranıza birazcık zarar verebilir. Öksürük, böyle balgam, bir takıntı, aa, sürekli böyle bir boğaz temizleme ihtiyacı, boğazınızda şişme vesaire gibi biraz olaylarınız olabilir. Onun haricinde arkadaşlar evet ben de gördüm. Burada boynuzları çıkmış olan bir şeytani bir surat var. Konuşmuyor ama gözü bayağı şey sıkıntılı ve çenesi de şöyle çok öne çıkmış. Yani bu şu demek, sizin içten içe arkadaşlar aynı buradaki gibi böyle boğazına yapışıp sarılmak istediğiniz, yani boğazını böyle sıkmak istediğiniz, hani sus konuşma artık yeter bıktım dediğiniz bir insan olduğunu ve bu insanı da arkadaşlar konuşmalarınızla değil, çeneniz önde olduğu için bilginizle ve gözünüz çok da böyle iri gözüktüğü için bakışlarınızla korkutabileceğinizi söyleyebilirim. Bakın burnunuz öyle uzun değil ama konuşmasanız da varlığınızla bazı insanları korkutuyorsunuz. Belki partnerin hayatındaki bir üçüncü kişiden şüpheleniyorsanız ya da bir şeylerden rahatsızsanız hani konuşmama gerek yok, bakışımdan nasıl bir alev çıkıyor görsün ve hemen geri adım atsın. Evet gerçekten yani ee, hani kavga edeceğim yani yoksa ya da hareketlerine dikkat etsin dediğiniz iş olur, dediğim gibi aşk olabilir vesaire. Böyle bir insandan bahsediyor ama dediğim gibi yani şeytani görünüyorsunuz. Ya, yanlış anlamayın. Karşı tarafı gerçekten korkutuyorsunuz. Bu da iyi bir şey zaten. Zaten korkmasını ve birazcık sizinle konuşurken desturla konuşmasını istediğiniz bir insan. Hani e, dikkat etsin kendine <laughs> dediğiniz birisi olabilir. Burada arkadaşlar resmen bir kulak var. Kulak her zaman aynıdır. Birincisi arkadaşlar çok güzel şeyler duyabileceğinizi, kendiniz işte çocuğunuzla ilgili onun öğretmeni varsa ondan duyarsınız falan filan. Hem bunu anlatıyor hem de güzel şeyler duyarsınız. Aa şurada şöyle bir şey varmış, burada bu varmış. Ben de uygulayabilirim. İşte şurada şöyle bir iş imkanı, para imkanı, ev imkanı, şu bu var. Ee, diyerekten bir şeyleri duyarsınız. E ben de benim çocuğum da girsin. Aa benim ablam abim de girebilir buna, deneyebilir şansını diyerekten böyle duyduğunuz şeyleri bir uygulama e, isteğiniz olabilir. Burada da arkadaşlar görüyorsunuz tek boynuzlu bir unicornunuz var. Bu arkadaşlar tamamen hayal dünyasını anlatıyor ve özellikle Ocak ayı ile birlikte çok sık bir şekilde hayal kurduğunuzu ifade ediyor. Burada da arkadaşlar bir taban olayınız var. Bu tarz tabanlar genellikle mesela ilişkiniz var. Ne olacağını bilmiyorsunuz. Artık bir tabandadır. Yani ya evettir ya hayırdır. Onu söyleyeyim ve bilinçaltında çıktığı için sizin bilinçaltınız ne diyor?
Evet mi diyor o zaman evet, hayır mı diyor o zaman hayırdır. Tamamen bilinçaltınıza bağlı olarak söyleyebilirim. Veyahut da ya ben ne meslek yapacağım belli değil. İşte Ocak ayı ile birlikte karar verirsiniz. Ona göre eğitim mi alacaksınız, çalışacak mısınız, bırakacak mısınız? Ee, ya da başka bir şeyler mi deneyeceksiniz? Bunların hepsi belli olur. Onun haricinde arkadaşlar, bakın görüyor musunuz? Birisiyle dedim ya sanki böyle saçını boğazına böyle yapışasınız geliyor diye. Bakın o aradaki bağlantı gördüğünüz üzere. Ee, gerçekten birilerine karşı siniriniz var. Çok fazla buranın enerjisini şey yapmak istemiyorum. Ama e, arkadaşlar yani bakarsanız zaten büyücü gibi bir tip var burada. Yani sanki böyle kafasına şey geçirmiş, böyle pelerini de takmış. Bu kişinin çok gizli işler yaptığını anlatıyor. Normalde de zaten pelerin takmak mesela kafaya takılan bir şey. Şapka olabilir, pelerin olabilir, fark etmez. Bu kişinin düşüncelerine bir şekilde demek ki sizin hoşunuza gitmeyeceğini düşündüğü için düşüncelerini gizliyor. Omuzlarını kapatıyor olması bu kişinin şeytani şeylerle uğraştığı için. Yani yanlış anlamayın ama meleklerin görmesini istemiyor. Yani tamamen şey olarak, sembolizasyon olarak böyle sırtını da kapatması bu kişinin zamanda kötülük ettiği kişilerden kötülük gördüğünü e, ve bunları da göstermek istemediğini anlatıyor. Yani genel anlamıyla bir büyücü olayını, e, böyle şey kötü düşünceli insan diyelim hatta biz buna, çok o şeye girmeyelim. E, bu tarz bir insanı anlatıyor ve bakın hayatınızdan çıktı. Şurada gördüğünüz bütün şeyler var ya arkadaşlar. Sizin hayatınızdan çıkmış durumda. Şuradaki mesela tek bir tane boynuzu olan bir gergedan var. Normalde bu e, yaşına, başına, boyuna, bulunduğu konuma, sizin hangi konumda olduğunuza, kim olduğunuza bakmadan çak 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 konuşan insanı anlatır. Mesela siz işte eşisinizdir. Sen kim oluyorsun ya der. Eşiyim. Sen kim oluyorsun? E annesi, e babasıyım. Nasıl sen kimsin dersin bana. E annesiyim, babasıyım, bilmem kimiyim. Yani asıl sen kimsin? Sen üç gün beş gün önce tanıştığın insansın. Yani sizin de böyle e, dedim ya, sizin konumunuza, durumunuza bakmadan sizinle böyle bir e, sidik yarıştıran insanları anlatıyor. Bakın o bile çıkmış. Görüyor musunuz? Yani çıkıyor artık, yani şu alanda yoklar bile. Onu e, söyleyebilirim. E, ve gerçekten arkadaşlar siz çok fazla e, başarınız olduğu için, yani bu ay içerisinde hani bir şeyler de dedim ya, böyle güzel başlıyorsunuz. Çok da yani şu kısımlar özellikle e, yoğun bir başarıyı anlatıyor. Bu da e, biraz kıskançlığı beraberinde getirebilir. Uzun zamandır hayatınızda bir şey olmadığı için belki de çok fazla birilerinin kıskançlığını göremiyordunuz. Şimdi bir şeyler olmaya başladığı için daha net dost, düşman hepsi ortaya çıkar ve e, üzgünüm ki düşmanınız daha fazla iyi bir şey arkadaşlar aslında. Çıkarlar hayatınızdan, diğer zamanlarda artık onlarla uğraşmazsınız ve bol bol, hani ben bilemem sizin e, dini inancınızı, şaman mısınız, e, başka dine mi mensupsunuz bilemiyorum inancınızı, ama kendinize göre vardır mutlaka e, korunmayla alakalı durumlarınız. Dua mı edersiniz, tütsü mü yakarsınız, başka bir şey mi yaparsınız?
Kendinizi koruma altına almanız önemli. Bol bol dua edin diyeyim ben. Şimdiden kendinize iyi bakın. Kanalıma abone olup beğeni butonuna basıp güzel yorumlar yapmayı ya da şüphelendiğiniz birileri varsa onları yoruma yazmayı unutmayın. Bakalım kimler var bu şekilde olanlar. Şimdiden kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.